Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic dört oynayacağız. Continue. Ben biraz oynamıştım. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi e, kal- ben kaldığım yerden oynayalım. Ya zaten o birinci bölüm tutorial. O yüzden geçebiliriz orayı. Bu arada evet, oyunda Tails'la birlikte de bir şeyler yapıyoruz. Bu arada ben oyunu bayağı sevdim. Tails gel kanka, uçur bakayım beni. Uçma animasyonunu ben çok seviyorum. Bırakabilirsin kanka. Gel. Gel uçur beni. Tails uçur. Tails yukarıya doğru. Tails yukarı. Heh. Hadi Tails. Zaten orada bir şey yokmuş, tamam. <laughs> Gel Tails. Arkadaşlar bu arada niye tekrar uçuyorsun derseniz burası. Buraya geleceğiz. İnşallah boğulmayız. Şuradan ben bir şeyimi alayım. Nefes. Şeyimi alayım. Neyse. Hadi. Ha, şurada su varmış. İyi bari. Su. Ya bayağı su içtik. Daha ya su diyorum işte. Ama aldık. Öyle diyeyim. Arkadaşlar bu arada ben oyunu gerçekten seviyorum. Tabii eski oyunların havasını veremiyor. Ama yine de güzel yani. Bu ne? Hayır. Yüzük. Oh. Bir anda bütün yüzüklerim gidiyordu. <laughs> Ama hala azıcık var. Hala azıcık var. Bu arada balon. Teşekkürler. Hay senin yüzüğüne şimdi. Ya başlayacağım. Git. Şükür.
Ne oluyor? Niye öldüm ben? <laughs> Niye öldüm ben az önce ya? Of. Sonic, aman Tails gel. Gel kanka. Yukarıya doğru. Bu sefer onları almayacağım bu arada. Bizim niye iki hakkımız var? Ölürsem çok sinir olurum. Oh, oh, çok gerici anlardı. Gerek yok, gerek yok. Arkadaşlar bu arada şimdi bir şey söyleyeceğim. Netflix'te bildiğiniz gibi Sonic'in bir tane dizisi var. Ya alamıyorum ya. Sonic Prime diye bir dizisi var. Bilenler bilir zaten. Abi üçüncü sezonu gerçekten berbattı. Yani bir sonsuz döngü içerisinde gidiyordu ya. Bizimkiler alıyor. Nine Sinner deniyor. Tekrar götürüyor. Bizimkiler alıyor. Nine Sinner deniyor. Tekrar götürüyor. Böyle bir sonsuz döngü içerisindeydi. O yüzden ben hiç üçüncü sezon benlik olmadı yani. <gasps> Oh. <laughs> Ağlamak istiyorum. Aa, yüzükler de gitti. Geberdim. Oha lan ölmedim. Baya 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 şaşırtıcı bu arada. Aha şurayı yaptık iyi bari. Bekle bekle. Şurada su kaldı. Tamam şimdi gidebilirsin. Arkadaşlar bu arada diğer günler neden hiç video gelemedi diye sorarsanız işteydim. İşteydim derken A yüz birdeydim. Merkezindeydim. Çalıştım. O yüzden videoya gelemedi. Onu da öğrenmiş oldunuz. Bos bosunaymış. <laughs> Bir işe yarayacak sanmıştım. Şuradan bir balonu alalım arkadaşlar. Ne oluyor?
Bom. Hayır. Çabuk Tails, çabuk. Gebereceğiz yoksa. Hadi. Çabuk. Hadi Tails. Tails yorulma. Burada mı yoruluyorsun Tails? Tails. Tails çabuk. Tails neyi bekliyorsun? Çabuk. Pervane şeylerini kullan. Kuyruklarını kullan. Ya. Hayvan biraz dinlenseydi ya. Tails. Tails susar mısın? Tails susmayı unuttu. Aa, burada boss geldi. Yokmuş da. Boss var sanmıştım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.